Hoş bulduk Ayşe Hanım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olasın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Sevgili seyirciler, C H P Dalaman İlçe Başkanımız Bilal Sarıhan Beyefendi ile birlikteyiz. Her ne kadar şu an Ortaca'da olsak da firmamız Dalaman firması olduğu için o da davete icabet etti. Bugün sevgili iş insanı Ayşe Yaşar hanımefendinin projesinde açılış yemeğindeyiz. Dualarla açılış gerçekleşti. Başkanımızdan fikirlerini almak istiyorum.
Evet, şu anda güzel bir yatırım yapıyor arkadaşlar buraya. Dalaman firması ama Ortaca'da yatırımlarını yapıyorlar. Ee, birisi de benim yeğenim. Burada e, ortak yapıyorlar yeğenimle birlikte. Onun için e, ben kendilerine başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir evleri çıkarırlar. Sonucunda da bir kazanç elde ederler inşallah diye düşünüyorum.
İnşallah hayırlısı olsun başkanım.
İnşallah hayırlısı olsun diyorum.
Ee, biz de de imar tamamlandıktan sonra inşallah Dalaman'da da başlayacağız.
Heh. İnşallah biz de imarı herhalde Allah'ın izniyle Ocak ayı gibi bitireceğiz. Düzenlemeler yapılacak. Ondan sonra imara açılacak Dalaman diye düşünüyorum. Ondan sonra da inşallah Dalaman'da da e, güzel işler yapacağımızı e, düşünüyorum. E, kendilerine de güveniyorum zaten. Firma sahiplerinin, tanıdıklarım, yakın arkadaşlarım. E, inşallah Dalaman'a da güzel şeyler yapacaklar. Zaten daha önce de yapıyorlardı.
Yapıyorum.
İnşallah devamı da gelecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Sağ ol başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugün katılımcıları tek tek e, davet edeceğiz. Mikrofonumuzda sizlerle e, paylaşacağız. Şimdi me, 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 meşhur meşhur e, üstadımız diyelim, Dalaman'ın duayeniydi. Artık Dalaman ve Ortaca'nın duayeni. E, Ayşe Yaşar Hanım gelmem diyor ama biz onu zorla davet ediyoruz. Lütfen, e, lütfen. Kamera açık, lütfen buyurun.
Ayşe gelsene.
Ko- konuştur konuşturmayacağız.
Gel kızım gel gel gel. Sana gel.
Yanımızda dur.
Gel gel.
Konuştur.
Evet.
<laughs> Evet. Şimdi e, Dalaman malum biraz bekleyeceğiz.
Evet.
E, fakat sizler durmadınız. Gerek Ayşe Hanım gerek siz Ortaca'da da hamle yaptınız.
Evet.
Bugün de sevgili Ayşe Yaşar'ın e, Ya Bismillah dediği eserinin yine dualarla başlattığımız yemeğine icabet ettiniz.
Aynen, aynen.
Hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkürler. Ee, bu arada Ayşe Hanım'ı da tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir girişimci. Ee, daha önce Dalaman'da devam ediyordu. Şimdi Ortaca'da yapıyor. Allah utandırmasın. Güzel şeyler yapıyor.
Amin inşallah cümlemize.
Beraber çalışıyoruz. Ee, yeri de güzel. Ee, herkese tavsiye ederim. Gerçekten kaliteli şeyler yapıyorlar. Burası da anladığım kadarıyla te- havuzlu bir yer.
Evet, evet.
Allah utandırmasın diyeyim.
Amin.
Kalite üstüne kalite koyuyorlar her gün.
Eyvallah.
Tebrik ediyorum kendisini.
Teşekkür ederim Ercan abicim. Sağ olasın.
Sana teşekkür
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, teşekkür ederim efendim. Görüşürüz. Efendim görüşmelerimiz devam ediyor. Yine Dalaman'ın sayılı iş insanlarından Azur Mavi değil mi efendim?
Evet, evet.
Onun sahibi. Kısaca kendisini tanıtsın. Ee, Ayşe Hanım'a destek için geldi. Davete icabet etti. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İsmim Barış Bitirmiş. Dalaman Azur Mavi Turizm ve İnşaat firmasının sahibiyim. Bugün burada Ayşe Hanım'a bir nevi destek olmak için bulunmaktayız. Kendisi güzel işlere imza atıyor. Bugün destek amaçlı buradayız. Size de ilginiz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz Barış Bey. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sevgili Ayşe Hanım, muhteşem bir tertip yaptın. Bu kadar insanı ağırladın. Hala bir bu kadar insan daha ağırlayacak malzeme var.
Evet, evet.
Hazırlık süperdi. Dualarla bir açılış yaptın. Öncelikle Allah mahcup etmesin diyelim.
Amin inşallah.
En önemlisi o.
Hepimiz teşekkür ederim.
E, ikincisi zaten Dalaman'da tanınan bir insansınız. Tanınan bir ailesiniz.
Evet, evet.
Yaptığınız yatırımlar ortada. Şimdi de Ortaca'ya merhaba dediniz. Burada yatırıma başladınız.
Evet. Evet.
Kısaca projeden bahseder miyiz?
Burası on beş tane bir artı bir var. Ortada havuzumuz var. Bir buçuk ay oldu başlayalı. İnşallah Allah izin verirse iki bin yirmi beş teslim Haziran diyoruz. Bakalım.
Şimdi satışa başlayacak mıyız? Bitirince mi başlayacağız?
Yok, hayır, satış yapmıyorum bitince.
Bitirince.
Bitirince evet.
Burada gördüğümüz kadarıyla ana su basman, birinci kat e, kabası başladı.
Evet. Evet. Evet.
E, ustalarımız çalışıyor.
Evet.
E, bir sıkıntımız var mı? Belediye ile, Ortaca ile ilgili herhangi bir
Yok, hayır, Ortaca ile ilgili hiçbir sorunum yok. Her şey istediğim şekilde gidiyor, ilerliyor. Hiçbir sıkıntımız yok.
hangi kesime hitap ediyoruz? Yani kullandığımız malzemesiyle, kalitesiyle,
Hangi kesime hitap ediyoruz? Her kesime hitap, hitap ediyoruz.
yani fiyat anlamında kastettim.
Tabii fiyatlarımız satışımız olmadığı için bir belli bir fiyatımız yok şu anda. Ama tabii ki lüks kesime de hitap ediyoruz, orta derece kesime de hitap ediyoruz.
Tabii Dalaman'da malum şu an için durmuş vaziyetteyiz.
Evet.
İşte önümüzdeki sene ortası gibi düşünülüyor, planlanıyor. Bu noktada Dalaman'la ilgili projeleriniz var mı?
Hı hı. Tabii ki Dalaman'da şu an bir revizyon olmadığı için hiçbir şekilde bir inşaat yapamıyoruz. Ama tabii Dalaman'la ilgili düşüncelerimiz de var. Dalaman vazgeçilmezimiz çünkü.
Orası kalemiz diyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Ee, bizim yeşil tabelamıza da girdiğiniz için, en üstü e, aldığınız için öncelikle teşekkür ediyorum.
Evet, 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 evet. Rica ederim, rica ederim.
Samur Medya'yı tercih ettiğiniz için. Ee, biz de tüm bu yol yürüyüşünüzde inşallah yanınızda olacağız.
İnşallah hep beraber inşallah.
Seyircilerimizle paylaşacağız.
Hep beraber inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, daha sonra Sayın Ayşe Yaşar'ı Çalışan Türkiye isimli programımızda da ağırlayacağız. Ee, bu kısacık olan sohbeti orada detaylı bir şekilde sizlere sunacağız. Ayşe Yaşar markasını sizlerle tanıtmak istiyoruz. Hedefleri, hayalleri şöyle önemsiyoruz. Sonuçta bir kadın girişimci, bu çok önemli Türkiye'de. İnşallah birlikte sunacağız. Sizler de izleyeceksiniz. Türkiye çalışsın istiyoruz. Programımızın adı Çalışan Türkiye. Yatırım yapsınlar, istihdam sağlansın. Şu an aşağı yukarı iş insanlarıyla beraber, çalışanlarla beraber öğrendim. üç yüz kap ekmek arası hazırlanmış. Çok güzel bir şey. Allah devamını nasip etsin. Yeni projelerde buluşmak üzere diliyorum. Hayırlara vesile olsun. Allah'a ısmarladık efendim.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.